Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Cemre. Bugün hediyeleri açacağım. İkinci videoyla sizlerle birlikteyim. Çok heyecanlıyım. Çok merak ediyorum. Önümde kutularım hazır. İçinden çıkacak olan notları bir kutuya koyuyorum. Fotoğrafları bir kutuya koyuyorum. Abur cuburları da bir kutuya koyuyorum. Haberiniz olsun. Notları da videodan sonra okuyacağıma emin olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum ve direkt videoya geçiyorum. Kimden geldi hemen söylüyorum. Çekmeköy. Belinay'dan gelmiş. Bu ne kız? Kaç. Cüzdanın içinde takılar var. Takılar içine buraya bir kutu yapmıştım. Hemen içine koydum takıların hepsini. Not. Notlar böyle. Oyuncak. Oyuncak böyle. Toka. Koydum böyle. Teşekkür ederim aşkım. Bakıyorum. Durunur'dan gelmiş. İstanbul. Çok hoş bir kutu. İçinden tatlış mı tatlış bir ayıcık çıktı. Not. Fotoğrafımızı koymuş prensesim, koydum. Hemen fotoğrafımızı şuraya koyuyorum. Notlar böyle. Beni hiç fark etmedin yazmış. Sana kurban olurum. Bak şimdi hediyeni açıyorum. csfc ailen seni çok seviyor. csfc şimdi daha da güçlü. Biz Cemre Solmaz'ın kardeşleriyiz. <laughs> Seni üzenleri veya linç atanları asla dinleme. Ailen senin daima arkanda. Aynı senin dediğin gibi biz başaracağız, onlar konuşacaklar. Darararım. Ve bir tane para göndermiş. Devam ediyorum. Ağır bir kutu. Şuraya koydum. Bunu bana kim göndermiş? Ahmet göndermiş. Giresun'dan göndermiş. İyi ki varsın, doğum günün kutlu olsun diyor ve bunu burada açarsam annem büyük ihtimalle kafama atar. Her yer köpük oldu kükü. <gasps> Bana yüzük göndermiş içinde. Tövbeye bak. İçinde yüzük var. Bu bir şok başlık. Doğum günü hediyelerinin içinden evlenme teklifi aldım. Bir tane daha bir şey var. Onun içinden... Oha, çok tatlı. Bayılırım. <laughs> Çok güzel gerçekten. Teşekkür ederim bunun için de. Hemen devam ediyorum. Kocaman bir kutu. Kim göndermiş? Antalya'dan. Antalya Kaş'tan gelmiş. Nisa göndermiş bana bunu. Oo! Nisa! Ne yaptın Nisa? Ne yaptın Nisa? <laughs> Dur bakalım burada. Bir tane kahve bardağı göndermiş, çok tatlı. Batinay. Haşin davranıyorum çünkü öbür türlü açamıyorum kutuları arkadaşlar. Küçük hediyeleri böyle hemen kenara koyuyorum. Bakıyorum içinden ne çıkıyor. Bir sürü oyuncak var içinde. Aşırı tatlı. Anne kek kabı göndermiş. Canlı yayında bunlarla kek yaparız. TikTok'tan da beni hala takip etmiyorsanız bu arada kullanıcı adım burada. TikTok'ta çok keyifli canlı yayınlar yapıyoruz. Haberiniz olsun arkadaşlar. Gökkuşağı, abur cubur çok güzel. Bir tane bak makyaj şeyi göndermiş. Bu yüz yıkarken falan böyle takmak için. Dali'nin şampuanını göndermiş. Bu arada ellerimi bu kadar kargo açtıktan sonra birazcık şöyle hemen dezenfekte ettim. Böyle bir fotoğrafımızı göndermiş çocuklarla. Benim kendi fotoğrafım var. Ve notlar. Hop, notları böyle koydum. İçi olduğu gibi abur cubur. Küçük hediyeler. Tatlış hediyeler. Bunları böyle kenara ayırıyorum. Balon yapma ve kendi güzelliğini koymuş. Bir tane benim. Fotoğrafları şuraya koyuyorum. Tatlışka tatlışka hediyeler. Teşekkür ederim. Hop bir dakika. Bunu da böyle koyayım. Oha çok güzel bir şey bu. Geldi. Gelmekte olan. Ben görmüyorum. Siz görüyorsunuz şu an. Merve ile görüntülü konuşmasını bana göndermiş. Ama Merve ile bu. Ben neredeyim? Aşkım Mervoş'un bu tablo fake. Umarım gerçeğinde yaşarız. Cemoş'un da doğum günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Benim üzerimden Merve'ye hediye gönderip Merve'yi çok sevdiğini söylüyor. Hızlı gidiyorum. Bakalım bu nereden gelmiş? Denizli'den gelmiş. Elif göndermiş. Ama o kadar tatlı şeyler göndermişsiniz ki. Bak mesela. <laughs> Bakın mesela şeye, neydi adı? Sıla'ya. Sıla'ya bak. Sıla nasıl troll atmış gördünüz mü? Sizi yerim. Size cici cici şeyler göndermiş. Banu ablaya Avon'dan bir krem gönderilmiş. Bir defter. Güzeller güzeli bir çanta. İçinde ruj falan da var. Sünger var, lip balm var. Çok tatlılar. Abur cuburlar. Ve bunlar da fıstıklarım. Güzellik. Hoppa. Ve fotoğrafları var. Bir sürü bir sürü. Teşekkür ederim. Ve çok güzel bir ruj. Merve ablaya yazmış ama Merve bu renk ruj sürmez aşkı toşkom. O yüzden bunu ben kullanırım. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Benim hediyem. Şurada devasa bir tane var. Onu açmak istiyorum da.
Allah! Onu nasıl alacağım ya? Abi ya.
Hangisi bir tanem? Hangisi canım?
Ver ver. Şov yapma şovmen. Bu bana Adana'dan gelmiş. Lütfen içinden çok troll bir şey çıksın. İçinden 3 tane çok güzel kutu çıktı. Bütün fotoğraflarımı siyah beyaz halde çıkartmış. Siyah beyaz film gibi biraz. Çok güzeller. Teşekkür ederim. Tatlı kutunun içinden kutular çıktı. <laughs> Tatlış bir ayıcık. Oyuncaklarımı bu tarafa koyuyorum. Bu küçük kutuları daha sonra açacağım zaten, söylemiştim. Bunu da bu tarafa aldım. Kurban olurum, kendi yapmış. Yanındayız solmaz yazmış buraya da. Çok güzel. Bardağımı buraya koydum. Devam. Allah! Değişik bir tane daha. Ulan! Turan Güneş Ankara'dan göndermiş. Bir şey söyleyeyim mi? Bir oda yapacağım. Bayılacaksınız. Tabii Batın Erkuş'um da yardım edersin. Çok güzel bir hediye. Çok teşekkür ederim. Gerçekten muazzam bir hediye. Melisa Çamoğlu. Melisa yapmış bunu büyük ihtimalle. Kargoya gönderen velisi olabilir diye düşünüyorum. Melisa'cığım çok teşekkür ederim. 12 yaşında eğer bu kadar güzel bir çalışma yapabiliyorsan eminim ki gelecekte çok daha başarılı olacaksın. Asla vazgeçme. Seni öpüyorum kocaman. Açıyorum. Ali Mehmet Koca. Kapağına fotoğrafımı koymuş. İyi ki doğdun Cemoş. Teşekkür ederim aşkım. Çok tatlı bir şey lan bu. Evet. Teker topu göndermiş. Acaba yapabilir miyim? Yapabilir miyim acaba? Niye yapamayayım değil mi? Bana bir dosya hazırlamış. Bakıyorum şimdi güzeller güzeli. Ama Cemoş, Cemre ve Şevval. Şevval'cim çok teşekkür ederim hediyen için. Bakayım. CSFC her daim yanında. Böyle göstereyim. Mükemmel. Bayıldım. Teşekkür ederim. Devam ediyorum. Kırklareli.
39.
Memleketin yollamış. Ay! Allah'ım iyi ki var ya. İyi ki şey açmadım.
Hani ters mers açsaydım büyük ihtimalle kafamı patlatırdı annem. Gören de annem beni her gün bir şeyleri dağıtıyorum diye dövüyor falan zanneder. Devam ediyorum. Kırmızı bir kutu çıktı. Çok mükemmel bir kutu. İçinden fotoğraflar çıktı. O kadar özenerek yapmış ki. Kurban olurum sana. Fotoğraflarımız var burada bir sürü. Daha büyük bir CSFC'yi. <laughs> Yerim seni yer. Devam ediyorum. Mum göndermiş bir sürü. Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir hediye. Ay! Deniz göndermiş bunu. Bahçeşehir'den. Bakıyorum. Slime göndermiş. Yumuşak yumuşak slime. Bu ne? Bana tişört göndermiş. Teşekkür ederim. Bakıyorum. Fotoğrafımı koymuş ve bir sürü not var içinde. Hepsi için çok teşekkür ederim. Son bir tane daha açıyorum. Ardından da arkadaşlar biliyorsunuz ki iftar saati geldi geliyor. Saat 19.30. Mola vereceğiz. Haberiniz olsun diyorum. Küçük bir tane hemen açıyorum ve videoyu bitiriyorum. Buğlem Yılmaz göndermiş. Kayseri'den gelmiş. Bu video biraz uzun olacak bu video, haberiniz olsun. Ya da devamı iftardan sonra. <laughs> İftardan sonra geldim arkadaşlar. Direkt olarak devam ediyorum. İzmir'den gelmiş. Nurten göndermiş. Ne göndermiş bakıyorum. <laughs> Açamadıkça sinirleniyorum çok. Çok güzel. <laughs> Gerçekten çok güzel ama şu anda bunları yapamam. Ama yapacağımdan hiçbir şüphen olmasın. Çok güzelsin. Çok tatlısın. Bunu veriyorum, abim bunu kesin arka planda yapar. Cemoş'un nokta kuzusu. Teşekkür ederim kuzum. Devam ediyorum. Adana'dan gelmiş bu da. Hemen açıyorum. Kimin gönderdiğini söyledim mi? <laughs> Betül göndermiş. Betül. Ve içinden şöyle mavi bir gül çıktı. Çok güzel. Mumlar çıktı bir sürü bir sürü. Teşekkür ederim. Küçük bir ayıcık çıktı. Ve içinde bir sürü abur cubur var. Hepsi için çok teşekkür ederim. Bunları veriyorum şöyle. İlayda'dan gelmiş. Fatsa Ordu'dan gelmiş lan. Aha, memleketlim göndermiş. Ay gidi Fatsa.
Ne?
Bayramda Fatsa Fulla'dan göndermiş. <laughs> Az geçmedim önünden. Fatsa. Bana notlarını böyle koydum aşkım. Çok tatlı bir büstiyer göndermiş bana. Hop. Bunu böyle koyuyorum. Tablo gelmiş. <laughs> Çok tatlı çizmişsin. Teşekkür ederim. Al abicim böyle vereyim. Hoppa, devam ediyorum. Gene Fatsa Ordu'dan gelmiş. Memleketlilerim beni unutmamış. Ebrar Gökçe. Oy ablası kurban olayım. Bizim mahallede oturuyor yalnız. Evkaf Mahallesi. Oha. Ay. Ay yesinler seni kutunu. İçi kesin çok lezzetli abur cuburlarla dolu. Eminim dedim ama açamadım asla. Aşk toşkom. Bunu neyle yapıştırdım da açamadım. Sürpriz. Oo, içinde bir sürü takılar tokalar var. Bir tane daha kutu var içinde. Bakalım bunun içinden ne çıkıyor. Çok tatlı bir not defteri çıktı içinden. İçinde de o gülüşün yüzünden hiç eksik olmasın yazıyor. Kurban olurum sana. Ay. Çok tatlı bir kalem göndermiş bana. Ve içinde bir sürü çikolata var. Bunları da böyle koydum. Normalde konuşarak yapmayı düşünüyordum <laughs> videoyu. Ama hepinizin hediyelerini açıp sizlere göstermek istiyorum ve yetişsinler istiyorum açıkçası. O yüzden de böyle oluyor. Bu noktalardan çekiyorum ki hep aynı yerden alıyorsun demeyin diye. Balıkesir'den Deniz göndermiş. Böyle bir tane pembe bir ayıcık. Benim ayıcık kutum vardı şurada bir yerde. <gasps> Böyle bir tane tavşan göndermiş bana. Böyle bir tane tişört göndermiş bana. Kesin onun kendi tişörtüdür. Kesin. Kurban olurum sana. Ve içinde tatlış küçük hediyelerim var. Onları da böyle koydum. Teşekkür ederim bir tane. Hoppa. Bakalım nereden gelmiş? Bu uzaktan gelmiş. Ali Beyköy'den. Espriler espriler, şaka şakalar. Onur. Onur göndermiş. Onu çanta almış. <laughs> Teşekkür ederim. Kırmızı bir çantam yoktu biliyor musun aslında? İhtiyaç listemde kırmızı bir çanta da var. Ve içinde de çok tatlı oyuncaklar, yiyecekler var. Onları da böyle bıraktım. Çok teşekkür ederim gerçekten. Azıcık da bu taraftan seçeyim. Bakmadan seçiyorum. Gel buraya gel. Bu şey diye bağırmıyor mu? Abur cubur poşetiyim diye.
Burdur'dan gelmiş. Eylül göndermiş. Abur cuburdan ziyade ne kadar güzel bir şey yapmış. Ya çok güzel. Tek tek yazmış. Kalbin hangi güzel şey için çarpıyorsa her doğan güneş sana onu getirsin inşallah. Doğum günün kutlu olsun yazmış. Kendin ol çünkü hayat başkası olmak için çok kısa. Çok mantıklı. Kendiniz olun. Bayıldım buna, biliyor musun? O kadar güzel sözler var ki. Teşekkür ederim bu güzel hediyen için. Bu güzellik de sensin büyük ihtimalle. Böyle. Koydum hemen. Rize'den gelmiş. Rize. Ben Rize'ye çok gitmek istiyorum. En yakın zamanda Rize'ye geleceğim. Çok güzel de bir vlog çekeceğim. Haberiniz olsun. <gasps> Çok tatlı. Aşık oldum buna. Rize'den gelmiş de kimden gelmiş? Eh be Cemre be. Gökçe Nur teşekkür ederim bir tane. Çok heyecanlıyım. Elimi hiç bakmadan daldırıyorum. Gene bir tane çekiyorum şuradan. Bu geldi. Göztepe. Melis Akyıldız. Açtım. <laughs> Üstünde şey var. Aşçı Şirin var. Açıyorum. İçinde de çok tatlı notlar var. Hoppa. Bunu koyuyorum kenara. Geldim geldim. Allah. Geldim geldim. Devam ediyorum. Bakalım kimden gelmiş. Bersan'dan gelmiş. Kaynarca. Bersan. Çok garip bir ismim var. Anlamı ne acaba? Sana doğum günü kiti hazırladım. <laughs> Çok ince bir düşünce ama bu. Bayıldım buna. Abi bunu arka planda yapıp getirsene üfleyeyim. Çok tatlı. Al. Bunu da al. Çok teşekkür ederim. Bersan. Çok ince düşüncelisin. Hepiniz öylesiniz. O kadar güzel şeyler var ki içinde. Hepsi hakkında 25-30 dakika konuşabilecek haldeyim. Ama yetiştirmek için de konuşamayacak haldeyim. O yüzden kırılanınız, güceneniz varsa affola. Öpüyorum sizleri. Tekrardan devam ediyorum. Sefaköy'den gelmiş bu. Hilal göndermiş bunu. Allah'ım bir an içinden borcam falan çıktı zannettim. Annem mutlu olacak diye çok sevinmiştim. Çok tatlı bir bardak göndermiş bana. Teşekkür ederim bardağın için. Hoppa, içinde fotoğraflar var. Şöyle hoş fotoğraflar var içinde. Şöyle vereyim. Hop. Devam. Duru göndermiş bunu. Bursa'dan göndermiş. Kırılabilir. Ya. Fotoğrafımızı göndermiş böyle. Çok tatlı. Bunu da alsın çerçeveleyim. Ve içinde notlar var. Şöyle koyuyorum.
Burada bir, ben bunları çok seviyorum. Başucumda da var bunlardan. Ama pili bitmiş bunun. Bir Dilek şarkımın şeyi bu. Camdan böyle şeyini yapmış, ondan göndermiş. Bunu da vereyim. Ve içinde tişörtler var. Nene. <laughs> Çirkin bayan yoktur. Öyle yazıyorsun, çirkin bayan yoktur. Teşekkür ederim bir tanem. Öpüyorum seni. Burada bir tane daha var hemen. Bunu bana Enis Can göndermiş. Sancaktepe'den. Yakaladım. Aşırı tatlı. Çok tatlı baksana. <laughs> Aşırı güzel. Aldım. Bunları da böyle vereyim ben. Enis Can çok teşekkür ederim. Geldim. El Ayla Denli. El Ayla Denli isme var. Ne kadar garip. Dudullu'dan gelmiş. Çok ağır yalnız, ne acaba?
İbroş'a bakım seti bence.
Gerçekten bana bakım seti göndermiş.
Tam istediğimden.
Kurban olurum sana. Çok güzel. Açıp tek tek içindekileri. Ela Ayla Denli. Doğrunla yanlışınla her zaman yanında. Çok güzel bir set göndermiş bana. Çok mükemmel. Teşekkür ederim bu güzel düşüncen için. Elanur'dan gelmiş. Giresun. Yine bizim o taraf. Bayramda Fatsa'ya gideceğim ya. Gideceğim. Anneanneyle dedeyi göreceğiz. Anneannem şimdi kesin bu videomu da izler. Anneanne dediğim her videoyu izliyor. Güzeller güzeli bir kar küresi. Balerin bir kız. Seni çok ama çok seviyorum. Seva yazmış CSFC'den bir kızın Ela. Teşekkür ederim aşkım. Bakalım bakalım bakalım. Açıyorum. Ecrin'den gelmiş. Arnavutköy. Allah. Çok tatlı minnoş bir hediye. Böyle bir anahtarlık göndermiş. Tatlı mı tatlı. Takılar ve notlar var. Vay. C olan bir tane kolye göndermiş. Çok tatlı. Miray göndermiş. Üsküdar'dan. Allah. Devasa bir hediye olarak gözüküyor. Ne bu?
<laughs> Abime veriyorum, bunu bana açsın versin. Şaziment'ten gelmiş Kayseri. Türkiye'nin dört bir yanından bana çok güzel hediyeler göndermişsiniz. Senin bu yazdığın notlara var ya, kurban olurum. Hepsine. Aşırı güzel, aşırı güzel. Puf oyuncakları çok seviyorum. Puf oyuncakları çok seviyorum. <laughs> Aşırı tatlışko. Ay kurban. Gözleri bana benziyor ya, mavi mavi. Az önceki paketin içinden
Cam küre kırılmış.
bana taş tozu göndermiş. Abla gönderdiğim hediye taş. Heykel birlikte yapmayı çok isterdim ama izlesem de olur, nasıl yapacağını bilmiyorsan internette taş heykel yazıp aratabilirsin. Bakarsın çok güzel bir YouTube videosu gelir. Hep birlikte izlemiş oluruz. Ne dersin? Sümeyye'den gelmiş Bayrampaşa. Bunun ne olduğunu çözemedim ama bu galiba soda şişesi falan boyuyorlar ya. Öyle bir şey galiba. Ve içinde çok tatlı bir not defteri var. Hatta günlük bu, anahtarlı. Küçükken hep bunlardan bende olsun isterdim ama eğer öküz bir abiyle yaşıyorsanız değil günlüğünüzün kilitli olması, hani kasaya saklayın gene arkadaşlar buluyor. Genç kızlığım bana yaşatmadın ulan. Allah kahretsin. Bakalım bakalım. Gönderen Balım Sudaş. Ne kadar güzel bir kutu. Çok hoş. <laughs> İçinden lama çıktı. Tek boynuzlu bir lama. Burada da küçük bir zürafa var. Aşırı tatlı. Çok tatlı. Kedili bir not. Ve fotoğraflar. Öncelikle iyi ki doğdun Cemoş'um. Seni gerçekten çok seviyorum. Seviyoruz. İyi ki varsın. Sana küçük de olsa bir hediye göndermek istedim. Umarım beğenirsin. Senin kadar güzel olmasa da. Vallahi benim kadarı bilmem ama senin kadar güzel olmadıkları kesin. Böyle. Hoppa. Bu arada arkadaşlar büyük ihtimalle bu videoda da bunların hepsini açamayacağım. Ama devamını nerede açacaksın diye sorarsanız da TikTok'ta yayınlarımda açarım büyük ihtimalle. Haberiniz olsun. TikTok'tan da beni takip etmeyi unutmayın. Devam ediyorum. Bir de video birazcık uzadı, onun da farkındayım. Tam şu anda videoyu durdurup aşağıdan beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı sakın unutmayın, olur mu? Hepinizi çok seviyorum ve açmaya devam ediyorum.
Ki doğdun Cemoş, iyi ki doğdun Cemoş, iyi ki doğdun.
Doğdun Cemoş. Doğdun Cemoş.
İlk neydi? Doğum günü kitim hazır. O zaman bu dileğimi hepimiz için diliyorum. Yeni yaşlarınız hepinize çok güzel, mutlu, sevgi dolu yıllar nasip etsin, yaşlar nasip etsin inşallah.
Bravo. Kılık, İzmir. Esma göndermiş. İzmir ya. Çok seviyorum İzmir'i. Bu arada şey de söylemek istiyorum. Diyorum ya hani canlı yayınlarda açıyorum diye. Canlı yayınlarımda genelde TikTok'tayken 10 gibi falan açıyorum akşamları. Haberiniz olsun. 21 Mart, 20 Nisan. Koç burcu olduğumu biliyor. Burada da yazıyor ki ben bilirim gerisi boş, istiyorsan peşimde koş, emir almam ben veririm. Önderiyim bu feleğin. Güzel, güzel. İyi, temiz, güzel, güzel. Burada bir çiçek var, karanfil var burada. Ve not var içinde de. Esma'cığım teşekkür ederim aşkım benim. Devam ediyorum. Hop, hop. Hoppa. Açık geldi birdenbire. Ben hiçbir şey yapmadım. İçinden bir yunus balığı çıktı. Mavi gözlü balık. İçinden bir ayıcık çıktı. Ve bir sürü not ve et puf çıktı. Teşekkür ederim. Ya sen bana vesikalık fotoğrafını mı gönderdin? Ben de bunu cüzdanıma koymazsam Cemre Solmaz değilim. Gördüğünüz gibi daha açılmayı bekleyen birçok paketim var. Ve bunun yanı sıra da daha da teslim alamadığım çok fazla hediye var. O yüzden bu videoyu burada sonlandırıyorum. Sizleri de daha fazla tutmak istemiyorum. Yayınlarımı kaçırmayın. Oradan devam edeceğim bunları açmaya. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Sevgi ve saygıyla kalmayı unutmayın. Nice nice yaşlarımıza, nice nice yıllarımıza inşallah. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.